Arabacıya dokunmak yok. Geliyorlar.
Duruyorlar.
Dursun bakalım. Bizim işimizi daha da kolaylaştırır.
Acaba Efe'mizle gitmemekle hata mı ettik? Yüreğim hiç rahat değil.
Doğru söylüyorsun Halil. Ya başlarına bir bela gelirse?
Hiç iyi etmedik. Keşke yanında iki kişi göndermeseydik. Peşlerinden mi gitsek?
Boş konuşuyorsunuz. Artık geçti. Gitsek bile yetişemeyiz. Edremit yolu nere, burası nere?
Halit Kara... Amca.
Gülali.
Ne arıyorsun burada amca? İndirin silahları.
Yavrum Gülali. Bak oğlum bu gittiğin yol yol değil. Vazgeç bu işten.
Edremit Halit gitmeyecek miydi amca?
Gidecekti bir alacağı varmış ama önden bizi yolladı. Gidin dedi o Edremit yol ayrımında beni bekleyin, bir yere ayrılmayın diye de sıkı sıkı tembih etti.
Neden onun kıyafetlerini giydin?
Vallahi onu ben de anlamadım. Bilirsin Halit Karadağ öyle kimseye kolay kolay bir şey vermez ama nasıl olduysa bu elbiseler senin olsun dedi, hediye etti bana.
Tuzak.
Tuzak mı?
Siz burada tesadüfen değilsiniz amca.
Yo tesadüfen değil. Biz Halit'i bekliyoruz burada.
Oyuna getirildik.
Ne oyunu oğlum, bak bu vesileyle görüşmüş olduk. Ne güzel işte.
Amca. Halit seni de Cemal'i de ölüme göndermiş.
Gülali! Teslim ol! Etrafın sarıldı! Gülali! Buradan sağ çıkamazsın! Kimsenin canına zarar gelmesin! Teslim ol!
Son sıçrayışın oldu. Kanundan kaçılmaz çekirge.